Yurt geneli ile birlikte Bilecik'te dün akşam itibariyle uygulanmaya başlanan ve on yedi gün sürecek tam kapanma başlamasıyla kent sokakları adeta sessizliğe büründü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı, İçişleri Bakanlığı'nın illere gönderdiği genelge ile on yedi günlük tam zamanlı kapanma dün akşam saat on dokuz sıfır sıfırda tüm yurtta başladı. Bilecik'te de kısıtlamanın ilk gününde sokaklar boş kaldı. Kentte oluşturulan sekiz kontrol noktasında görev alan polis ekipleri denetimlere başladı. Kısıtlamadan muaf olduklarını belirten sürücü ve yayaların izin belgelerinin kontrolleri yapıldı. Belgeleri gösteremeyen kişilerin haklarında ise İl Umumi Hıfzıssıhha kararlarına muhalefetten tutanak tutuldu.